Aslında e, Descartes'tan beri olduğu iddia edilen rasyonalizm bir anlamda e, Platon ve Aristo'dan başlatılabilir. Ve e, bu rasyonel anlayışın en önemli özelliği e, düşünen ben dediğimiz ya da ben dediğimiz şeyle e, dış dünya arasındaki bir ayrımı ifade eden bir şeydir. Yani e, düşünen ben ile düşünülen nesne arasında bir ayrımdır bu. Ve bu e, Kartezyen felsefede Descartes tarafından cogito ergo sum, yani düşünüyorum öyleyse varım esprisiyle başlayan bir şeydir. Öyle bir e, lafla başlamış. Şimdi bu nesnenin e, üzerinde bugüne dek çok şey konuşuldu. Bu özne üzerinde. Yani dünyayı kendi arzularına göre tayin ettiği söylenen özne üzerine çok şey söylendi. Ee, buna bir anlamda öznenin dış dünyayı biçimlendirme arzusunun bir anlamda emperyalist bir süreç olarak da ifade edebiliriz. Yani emperyalizmin aslında felsefi düzeyde kökenlerinin bu özne anlayışıyla veya özne kurgusuyla başladığı da söylenebilir. Gene ee, şu günlerde çokça tartışılan ve bununla bağlantılı olarak söyleme kışkırtma. Foucault bundan şunu kasteder. Yani e, bizler söyleme kışkırtılarak da aslında e, sürekli kendi kendimizi dışa vururuz. Ve bu anlamda iktidar dediğimiz olguya ki e, bu iktidarı sadece devlet iktidarı veya politik iktidar olarak düşünmemek gerekir. Foucault zaten o iki iktidar arasındaki ayrımı koyar. Yani bir e, küçük iktidar olarak, küçük başlayan, küçük ile yazılan iktidar olarak tayin eder onu. Şimdi e, bu belirleme olgusunun arka planında ontolojik güvenlik dediğimiz, yani varlığın kendini güvence altına alma duygusunun hakim olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu anlamda aslında e, bilimsel zihniyet metafizik bir arka plana sahip. Şimdi ben e, bu zihniyet çözümlemesini bir öyküyle başlatıyorum. Bu öykü süjenin öyküsü, yani öznenin öyküsü. E, Foucault'un büyük birlikten koparan sözüyle başlayalım. on sekizinci yüzyılın sonlarına kadar insan diye bir şey yoktu. O son yıllarda yaratılmıştır diyor Foucault.
Bir anlamda şöyle diyebiliriz. Her şey temsil ile başlar.
Daha yeni e, ve daha güncel e, bir konu ve gerçekten e, Haveman'ın Ütopyası herhalde benim fikirlerime de en yakın ütopyalardan bir tanesi. Onun için e, orada eleştirilecek yanlar çok sınırlı. Oradan başlayayım isterseniz. Fakat orada da e, esas olan e, çocuğun bakımı anneye yüklenmiş ve annenin e, çocuğuyla birlikte hayatını geçirmek istemezse bu özgürlüğü var. İstemezse geçirmeyebiliyor ama bu bir eleştiri konusu oluyor. Ben e, daha sonra kendi şeyimi geç, geçtiğim zaman bunu belki şey yapacağım. Biraz dağınık oluyor gibi, kusura bakmayın. Çok da alışık değilim böyle konuşmalar <laughs> yapmaya. Ee, çocuğun e, kadının köleleştirilmesi ilişkisinde çok önemli bir e, nokta olduğuna inanıyorum çocuk meselesinin. E, Thomas More'un Ütopyası'nda e, evlilikler kutsal ve evliliğe ancak ölümle son verilebiliyor. Ve e, ancak e, eşlerden bir tanesi huysuzsa, çok huysuzsa o zaman e, yöneticiler var Ütopya'da biliyorsunuz. Adil, e, en iyisini bilen yöneticiler. Bu yöneticiler kurulu kararıyla bu evliliklere son verilebiliyor. Ama e, şey esas olarak e, evliliğin devamlılığı geçerli ve bunun açıklaması da şöyle: insanlar eğer şıp diye başka birileriyle evlenebilirlerse o zaman karı kocası onu bırakamaz. Ama hiç aksi, yani bırakma fiilinin tamamıyla erkeklerden kaynaklanan bir fiil olarak ele alınıyor. Hiçbir zaman kocası sakatlandı diye kadın bırakabilir ya da bırakamaz gibi böyle bir yaklaşım yok. Ütopya'nın bence bir daha tekrarlanırsa ölüm cezası, eşini iki kereden fazla aldatırsa ölüm cezası gibi e, devamlı ölüm cezası üzerine kurulmuş. Şimdi çok ilginç bir iki cümle var tabii. Konuları ikinci sınıf ve sakat ya da daha geri düşünebilen ve düşünme şeyinin e, eksik olduğunu vurgulayan en önemli cümlelerden bir tanesi. Kocalar
Çocuğu benim doğurmam lazım. Sezgim bunu kabul etmiyor. Ben de istiyorum. Şu anda değil, belki bir süre sonra. Öyle bir olanak olsa canı gönülden yaparım. Ya buradaki tek sorun şu. Ütopya'nın ötesinde anlık şu an için söyleyebilirim. Ütopya dediğimiz zaman sizin söylediğiniz gibi iktidar ilişkilerin kalktığı ortamda çok güzel bir şey olabilir. Ama şu anda da En azından biz kendi yaşamımızda, kendi birlikteliklerimizde bunu kaldırmamız gerekiyor. Bir çocuğum var ama ben o ayrıldım. O problem değil. Tek başına e, karısından ayrılmış da çocuğunu çok da güzel büyüten e, bir erkek de vardı. Bir erkek velim de vardı.
Tabii canım. Yani ben onu...
Hayır, birkaç tane de vardı veya ayrılıyorlardı. Önemli olan benim söylemek istediğim şey şu. Tamam, biz bu ütopyaları bu şekilde kuruyoruz ya da çocuk bunun ger- gerçekten en önemli noktalarından biri. Çünkü burada bas bas hepimiz bir devrim gerekliliğinden veya böyle bir noktadan kalkıyoruz. Bunun üç şıkkı vardır. Devrimin ilk kuşağı devrimi yapmış, onu savunur. İkinci kuşağı artık o devrimin e, son aşamasını ya da devrimden sonraki ilk kademeyi görmüştür. Onlar da onu sahiplenir. Ama üçüncü kuşak hiçbir şey bilmiyor. Ve bilmediği için de nasıl elde edildiğini bilmediği için de o kadar kolay kaybeder ki onu. Bunun çok örneği var. Çocukların e, bence değeri burada. Ve önce de biz kendi yaşamımızda ütopyalarımıza ulaşmadan da önce burada özellikle çocuklarla birlikteki yaşamımızda, benim çocuğum değil, dışarıdan bir başkası da olabilir. Çok basit bir örnek anlatayım. Ben diş ağrısıyla gittim. Çıldırıyorum. Yani yeminle duramıyorum. Saç başlarım çıktı. O zaman şu halim gibi değilim. Saçlarım uzun falan. Yuvaya gittim. Sabah ilk çocuğum geldi Menekşe. Öğretmenim ne oldu dedi. Ya dedim hastayım. Yani dişim ağrıyor. Bu geçti, hiç sesini çıkartmadı. Bir güzel masaya oturdu. Sonra sırayla diğerleri geldiler ve girdikleri andan itibaren Menekşe gidip onlarla konuştu. Ve hiç abartmıyorum. beş buçuk altı yaşındaki on beş tane çocuk dört saat boyunca hiç sesini çıkarmadı. İnsanlar sınıf boş mu diye odaya giriyorlardı. Ben hiçbir şey söylemedim. Biz onlarla ne kadar ilişkiye, ilişkimizi hangi boyutta kurmamız çok önemli. Ortaklaşa o eşitlikçi ilişkiyi kurduğumuz sürece çocuk da gerçekten e, bilmiyorum. Çok da sahiplenmemiz gereken bir şey değil. Ya beraber büyürüz, bu kadar basit. Onlar da bize çok şey öğretiyorlar. Sahiplenmeye gerek duymuyorum yani.
Şimdi e, Hatice benzer şeyleri söylemiş olabilir. Duyamadım onu söylediklerini. Biz e, kendi aramızda toplumlarda işte kadının annesinin ya da işte kadının erkeğin annesinin üstünde kalıyor. E, neyi istiyoruz? İşte kreşi istiyoruz ama çocuğun psikolojik durumu içinde ne bileyim e, sosyal hizmetler bilmem neler giriyor devreye, psikiyatristler giriyor falan, böyle giderek uçlaşan bir şey var ve burada yine giderek uçlaşan bir şeydi bireysellik. Şimdi senin verdiğin örnek dikkatimi çekti Nergis, şey dedim. Bir köpek bile alsan e, bakmak durumundasın. Şimdi buradan ben şeyi anlıyorum. Yani bir bireyselleşmeye doğru bir gidiş. Ya ki endüstri toplumun yarattığı şey bu zaten. Yani bireysel